Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sizce, ne yapıyoruz? Ben niye size soruyorum?
Ne bileyim.
Lara, sen bilmiyor musun?
Nereden bileceğim?
Söylememiş miydim ben sana derdim. Ne yalanlar bunlar?
Söylemedim.
Tamam tamam, sakin ol. Şimdi P K X'de bug'ı yapacağız. Bak.
Oo, bug'ları çok severim.
Evet, Lara da çok seviyormuş. O zaman hemen geçelim arkadaşlar uzatmadan. Hadi. Arkadaşlar bu video biraz reklamlı olacak ama tabii oraları şey yapacağım. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar bu bug nasıl bir bug? Şimdi size onu anlatacağım. Arkada gördüğünüz ya da şu yanlarda gördüğünüz e, üst kıyafetler. Kıyafetleri bedavaya alabileceksiniz. Bir. Evet arkadaşlar, o şekilde. Şimdi o zaman hemen nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar e, bu arada gerçek paralı ya da gerçek paralı değil fark etmez. Bir. Evet arkadaşlar e, şimdi buradaki gerçek paralı ya da gerçek paralı olmayan her şeyi bedavaya alabileceğiz. Nasıl sizce? Size niye soruyorum?
Nasıl?
Şimdi işte onu göstereceğim. Lara, biz şimdi e, ne alalım? Hangisini alalım? Bak şuralarda da var. Ama benimkinden seçme.
Şu maviliği alalım. Mavili kostüm paralı olan.
Tamam, maviliği alalım arkadaşlar. Bundan bahsediyorum muhtemelen. Arkadaşlar şimdi geldik. Ben yine size göstereyim. Zaten biliyorsunuz, neyse. Kiralaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve reklam geliyor. Bu şekilde. Evet. Şimdi e, kiraladık arkadaşlar. Tabii biz reklamı izledik. O zaman şimdi asıl şeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kiraladık ve bir gün boyunca böyle kalacak değil. Bunun yanında gördüğünüz üzere hemen göstereyim. Bu şekilde süresi var. Ve bu süre bitince üstünüzdekiler de gidiyor. Yani e, az bir zaman içerisinde kullanabiliyorsunuz. Ama bunu bir gün içinde kullanmak istiyorsunuz. Her zaman reklam izle, bitince reklam izle, reklam izle, reklam izle olmaz arkadaşlar. Şimdi size nasıl olacağını göreceğiz Lara'cığım.
Nasıl yapacağım?
Şimdi arkadaşlar buraya geldik ve buraya tıklıyoruz. Şimdi burada böyle e, ayetlerimiz var. Şimdi bunu tek e, bunu da kiralıyoruz arkadaşlar. Hemen kiralayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda. Ne yapıyorsun Lara? Lara ne yapıyorsun? Neden üstüme oturdun?
Çünkü uykum geldi.
Ya öf Lara, içime gir.
Girdim.
Neyse arkadaşlar, şimdi buna bindik ya. Sonra e, bir dakika göstereyim hemen size. Şuradan yani çarpıya basıyorsunuz arkadaşlar. Yine de çık diyorsunuz.
Evet, yine de çık dedik. Ve bakın arkadaşlar, şimdi biz bunu kiraladığımızda yanda e, süre dolma yeri vardı. Fakat şu anda yok. Ve şu anda sınırsızca sizde kalacak. Bence gayet güzel. Bak Lara.
Kaydedebiliyor musun?
Kaydedemiyorum. Eğer girersem bu kaybolur. Ama bir gün boyunca bu şekilde kalabilirsiniz. İstediğiniz gibi arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Değil mi Lara?
Hı.
<laughs> Neyse, şaka bir yana arkadaşlar.
Bekle bekle.
Ne oldu?
Benim çok işim var.
Çok işin mi var?
Hı hı.
Neymiş o işin Lara'cığım?
Ben buldum. İşimi.
Neyi buldun?
Beş saat sen sen yapmayken iki yüz yirmi ikiyi çizmeye çalışıyorum.
Ah Lara, yaramazlık peşinde. Her zaman yaramazlık peşindesin. Neyse arkadaşlar.
Yo, ne alaka?
Tamam Lara'cığım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. <clears throat> Bu arada
Hayır ya, iki yüz yirmi iki. Duvarını çizerim bak.
Lara ne? Arkadaşlar siz Lara'yı anlayabiliyor musunuz? Ne diyor bu? Neyse arkadaşlar, e, bunu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ta ki oyundan çıkasaya kadar ya da avatar yerine gireseye kadar. Arkadaşlar eğer avatar yerine girerseniz çıkarken ona e, şey tik demek zorunda kalırsınız. Ve bu yüzden ne olur? Şeyiniz gider. Ama eğer e, böyle bir gün boyunca bu sizde kalsın istiyorsanız bunu yapıp bir gün boyunca bu, bu şekilde gezinebilirsiniz. Bence güzel bir şey. Sizleri her zamanki gibi çok seviyorum. Lara, senin diyeceğin bir şey yok mu? Like atsınlar mı?
Atmasınlar sana gıcıklık.
Lara? Ne dedin?
Hmm.
Seni vereceğim ben bir gün ama ne zaman?
Hayır hayır hayır.
Atsınlar mı like, atsınlar mı?
Atmasın.
<sighs> Tamam, pet takası yerine gidiyorum ben Lara'cığım. Tamam, gidiyorum.
Hayır, açın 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 açın.
Heh, tamam. Tamam arkadaşlar. Lara da akıllandığına göre artık videomuzu sonlandırabiliriz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Kreatör olmak istiyorum çünkü. Hepinize bay bay. Sizleri çok seviyorum.
Ben kreatör olacağım. Ben de artık arı olmam değil mi? Beni verirsin değil mi? Başkasını alırsın.
<laughs> Lara ne diyorsun? Lara'cığım sakin ol, öyle bir şey olmaz. Tamam neyse. Sakin ol Lara. Neden sinirlendin? Bir. Arkadaşlar ben de kendi halime döndüm girip. Lara gözlük mü taktın?
Eee to be.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Beni süslemiyorum, ben kendim süslendim.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Lara biraz hava atmaya çalışmış sanırım. Neyse Lara. Artık videomuzu sonlandıralım mı artık?
Lara'dan cevap yok.
Hı hı.
Hah, tamam. O zaman görüşürüz ballarım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.